Merhabalar, Nazlıeliş'e hoş geldiniz. Canlar, bu videomda da kızılcık reçeli yapacağım. Böyle göstermiştim. Şöyle çekirdeğini çıkardım. Zaten şöyle bir elinizi alıp böyle yaptığınızda şöyle bir çekirdeği kolay çıkıyor. Yıkayıp ayıklıyorsunuz. Çekirdeğini çıkarıyorsunuz. Şöyle çok kolay çekirdeği çıkıyor. Aynen vişne reçeli gibi oluyor ama bu vişneden daha güzel. Tabii hepsinin vitamini ayrı. İnsan vücuduna kıymetli vitaminler. Burada 3 kiloya yakın var. 5 kiloluk bir tencere bu. 2 kilo şeker koyacağım. Aslında başa baş koymak lazım ama ben çok tatlı sevmiyorum. Biraz böyle ekşi gibi olsun istiyorum. O yüzden 2 kilo şeker koyacağım. Şöyle şekerimi ekliyorum. Ölçüm tam 2 kilo bu aldırdım. Sorun çıkarmasın diye. Şöyle şekere yatırıyorum. Şöyle bir karıştırıp bunu birkaç saat böyle bekleteceğim ya da bir geceden de bekletebilirsiniz. Kızılcığın suyunun çıkmasını sağlayacağız. Şimdi bunu ben beklettikten sonra tekrar çekeceğim. Bu şekilde ağzını örteceğim. Az bir karıştırabilirim belki. Sonraki aşamada görüşeceğiz tekrar. Selamlar. Evet, reçelimizi ocağa koyuyoruz canlar. Benim ses gitmiş. Ben altını yaktım. Bakın. Şekerleri bu şekil şekil almış. Bayağı beklettim. Bir kaşık alayım. Videoyu durdurma olmadığı için kusuruma bakmayın. Şöyle. Şimdi bu şekerle kaynayacak. Reçel kıvamı alacak. Ben buna bir bardak su koyacağım sadece, kaynama payı. Çünkü reçellere su eklediğinizde reçeli çok elde etmiş olmuyorsunuz. Kaynama sürecini uzatmış oluyorsunuz kıymetli canlar. Reçelin bu püf noktasıdır. Şimdi limon tuzumu getireyim. <clears throat> İki diş de limon tuzu eklediğimde bir bardak su ekleyeceğim. Reçel kıvamı aldığında, kızılcıklarımızın güzel şekil aldığında, şunlar daha bakın çiğ ve Olmamış olduğu belli oluyor zaten. Piştikçe onlar rengi dönecek. Pişmiş hale alacak. Normal reçel gibi yapacağız. Ocaktan indirip biraz bekleteceğiz. Harlı şekilde kapağını kapatmayacağız. Üstünde geçen zamanda küflenme oluşuyor çünkü. O yüzden biraz harı geçtikten sonra kavanozlama işlemi yapacağız kıymetli canlar. Tabii ki kapaklarımız yeni olacak. Bunu hep vurguluyorum. Şişelerimiz temiz ve kuru olacak. Bu şekilde doldurup bir 10 dakika falan bekleteceğiz. Sonrasında da kapağını vurup sıkıp alt üst çevireceğiz. Bakın burada melemen yaptım mesela. Böyle çevirdim. Sıcakken yapılıyor ya melemende. Böyle biraz bekleteceğiz bir gün. Bir 24 saat falan. Sonrasında kalkıp kaldırıp kilerimize koyabiliriz. Yine ileriki süreçlerde tekrar görüşelim. Bir bardak su ekleyeceğim ben buraya sadece. Bakın hemen bir dakikada kaynamak gibi şeye düşüyor. Çünkü içinde sıvı olmadığı için fazla. Şöyle bir limon tuzu koyacağım. Benimkinin parçaları küçükmüş. Böyle de bir bardak 200 milimlik bardakla su ekliyorum. Reçelimizin yanından ayrılmayalım. Ocağa koyup bırakmayalım. Çünkü bu tür reçeller çok çabuk kıvam alabiliyor. Boşuna emeğimizi, ürünümüzü heba etmeyelim. Bakın. Şimdi daha karıştırmayacağım canlar. Yavaş yavaş kaynayacak. Bakın canlar böyle köpürüyor ya. Köpüğünü falan almıyoruz. Köpüğünde hiçbir şey olmuyor. Çok güzel rengi, kıvamı olacak. Aşırı karıştırmayın sadece. Aşırı karıştırırsanız kızılcıklarınız çok ezilecektir. Aynı vişne reçeli gibi düşünün. O yüzden çok dağılmasın. Tane tane kalması için çok karıştırmayalım. Bu şekil kaynarken kısık ateşte karıştıralım, karıştırmayalım. Bu şekil pişirelim. Sonrasında o kendine gelecek. Aynen yemek gibi piştiğini ve kıvam aldığını zaten hissedeceksiniz. O zaman tabağa alacağız. Şu an biraz daha kıstım. Tabağa alacağız. Rengini, kıvamını baktık oldu. O zaman altını kapatacağız canlar. Canlar bir 25 dakika kadar zaman oldu. Reçelim kaynıyor. Hatta şöyle tabağıma aldım. Bakın soğudu ve akışkan. Hani kızılcıkları da şöyle ışığa tutayım. Görüldüğü gibi tam güzel piştiğini göstermiyor bize. Hani reçelimizin olmasına bir 10-15 dakika daha var. Bunu geri koyuyorum.
Ve kaynamaya devam ediyor. Artık altını kıstım. Burada zamanın uzaması size bağlı. Hani altını harlaçarsanız çabuk koyulacaktır. Ben şöyle bir orta kararda, hani aşırı da kısmadım. Bu şekil kaynatıyorum. Ben kızılcıklarımın dağılmasını istemiyorum. Çayın yanında şöyle tane tane yiyebilelim diye. Tadı da maya hoş oluyor zaten. Güzel oluyor. Çok ekşi de olmayacaktır. Dediğim gibi malzemeniz 2 kiloysa şeker 2 kilo koymayın. 1,5 koyun. Hani böyle bir eksik koyarsanız çok maya hoş tadı olacaktır. Reçelimin bu şekil olmaya devam ediyor. Tekrar yine biraz kaynasın bir 15 dakika kadar. Tekrar yine tabağımı alıp bakacağım. Canlar, 20 dakika sonra tekrardan aldım. Ve ben çok kısmışım galiba altını. Kapı falan çaldı yakarım diye. Yani biraz daha koyu olması gerekiyor. Bakın şu an akışkan. Gerçi tam soğumadı ama rahmetli anneciğim böyle yapardı. Böyle yaptığında burası geç kavuşursa reçeliniz olmuş demektir. Yani benimki de yaklaşmış ama henüz olmadı. Biraz altını şöyle açarsak daha hareketli kaynarsa çok iyi olacak. Yaklaştı, bir 10 dakikası kaldı. Evet kıymetli canlar. Baktım kıvamı güzel. Canlar, reçelim oldu. Gayet güzel oldu. Rengi, kıvamı. Bu kadar çıktı. Birer tane çocuklarıma, iki tane de bana kaldı. <laughs> Kavanozun bir de yarım kaldı hatta. Yani tek başıma olduğum için bu kadar yapabildim. Herkese kolaylıklar işlerinizde. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Böyle güzel bir reçel oldu. Tadı da çok güzel. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Sevgilerimle hoşça kalın. Çok sevdiğim meyvedir kendisi. Şimdi hemen kapatmıyorum ağzını. Kapakları hazır fakat biraz harının geçmesini bekliyorum. Bu çok sıcakken kapatırsak dediğim gibi kapağın altında burası bir küf gibi bir şey oluşuyor. Onun oluşmaması için sıcaklığı geçsin. Sonra da bir tatlı kaşığıyla şöyle bir karıştıracağız. Altın üstüne getirip sonrasında kapaklarını 3 sola, en sonunda saat yönüne sıkıp bırakacağız. Bir 10-15 dakika bu şekilde beklemesini sağlayacağım. Sevgiler, hoşça kalın.